Arkadaşlar hepinize merhaba. Yine yayın gömleğimi giydim gördüğünüz üzere. Yine bir not ekleyeyim. Bu hafta veya gelecek hafta bir canlı yayın yapmayı planlıyorum ama teknik konular üzerine ama eğitim, mentorluk konuları üzerine. Bu arada bugün eğlenceli bir video yapmak istiyordum aslında. Ve işte bu daha önce bahsettiğim ve bir tanıtım videosunu oluşturmaya çalıştığım bir kitap çalışmam var. Hatta dün oturup bu romanın ilk iki bölümünü okuyayım, videoya seslendireyim. Ve işte bununla tepkilerinizi ölçeyim istedim. Fakat gel gör ki dün yaptığım denemeler çok umduğum gibi gitmedi. Hani belki kullandığım dil ya da benim kendi diksiyonum çok yeterli olamadı gibi geldi bana. Ben çok beğenmedim kendi anlatımımı. Bu nedenle metni motomot okumak yerine ilk iki bölümden kısaca bahsedeceğim. Sizden bir ricam var. Lütfen bu videonun altına ya evet hocam konu ilgimizi çekti veya çekmedi veya işte merak ediyoruz hocam <laughs> devamını anlatır mısınız derseniz ben bunu biraz daha irticalen böyle bir şey anlatımı olarak değil ama teknik video yapıyor gibi anlatmak istiyorum. Bir hani hikaye anlatıcılığı gibi. En azından bunu denemek istiyorum. Hani başarılı olursam hani anlatmaya devam ederim. <laughs> Olamazsam yazmaya devam edeceğim. İşte bir gün kitaplaşırsa onu hep birlikte göreceğiz. Zaten hani bütün yazarlık denemesi yapanların hep hayaldir. Bu arada bir tırnak açayım. Bu bahsettiğim hikaye wattpad.com diye bir sitede ben yayınladım aslında yazdığım bölümleri. VPN olmadan bağlanamıyorsunuz. Wattpad.com'a bulabilirsiniz onu. Benim gibi amatör yazarların kullandığı bir site. Gerçi bugüne kadar anladığım kadarıyla hiç okunmadı orada, tıklanmamış ya da görünmüyor. Ben siteyi çözemedim. Neyse. Ama kısaca bugün ilk iki bölümden bahsedeceğim. Giriş bölümü, girişten sonra bir birinci bölümü var. Bunlardan biraz bahsedeceğim. Hikaye anlatır gibi anlatmak istiyorum. Bazı detayları kaçırabilirim. Zaten hani metin benim önümde duruyor. Sizin önünüzde durmuyor. Onu fark etmeyeceksiniz. Ama dediğim gibi hani hikayenin kurgusu ve anlattığım kadar olan kısmı eğer ilginizi çekiyorsa sizden ricam lütfen hani deyin ki ya hocam boş verin siz bu işi <laughs> anlatmayın biz okuyalım. Ya da işte evet ilgimizi çekti, devamını bekliyoruz derseniz böyle arada hani değişik bir şey yapmak adına bunu yapmak istiyorum. Hikayemizin girişi soğuk bir Ankara kışında ofisinde oturan bir adamla başlıyor. Adamın oturuş şekli bir hayli sıkıntılı, bir hayli problemli.
Bu arkadaşımız muhtemelen bir mühendis, tecrübeli bir mühendis sektörde, muhtemelen bir yönetici. Muhtemelen 50 yaşları civarında bir kariyeri var, parlak bir kariyeri. Fakat sıkıntılı olduğu görünüyor giriş bölümünde anlattığım kadarıyla. Ve bir telefon etmesi gerek ama o telefonu ettiği zaman o güne kadar devam ettirdiği 30 küsur yıllık kariyerini mahvetme, aile hayatını mahvetme eşiğinde. Aynı anda şehrin başka ucunda bir başka genç adam sabah koşuya çıkıyor. Bilmiyoruz ne olacağını. Bu arkadaş koşuya çıkıyor, koşuyor o gecenin sabahında. Arabasına biniyor, yola çıkıyor. Giriş bölümünde bir ipucu veriyorum. Bu vatandaş o telefonunu ediyor. Bu genç adam arabasıyla çıktığı yolda bir kaza yapacağı haberini veriyorum ben. Ve işte bunu bilse daha geç çıkar diyorum. Ve o sırada yine Ankara'nın bir başka yerinde yaşlı bir adam uyandırılıyor. Kendisine edilen bir telefon ya da gönderilen mesajla ilgili haberdar ediliyor. Bundan hiç hoşlanmıyor bu kişi. Fakat hani nasıl diyelim, bir takım ipuçları var burada. Hani Soğuk Savaş biteli çok uzun zaman oldu. 20 yıla yakın bir zaman oldu diyoruz. Ama hani bunu söylemekle bunun gerçek olması arasında fark var diyoruz. Takip eden bölüm, ikinci bölüm kazayla başlıyor. Eskişehir yolunda Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin nizamiyesini bilenler bilir. O bölgede bizim bu genç mühendis arkadaşımız 3 kişiye çarpıyor. Arkasından bu sabah trafiğinde, hani şu andaki Ankara trafiğini düşündüğümüzde bu pek olası değil ama çok erken saatte gerçekleştiğini varsayıyoruz bunun. Kazayı mütakiben tabii normal prosedürler işliyor burada. Fakat ilginç bir şekilde bu kaza yapan arkadaş olayın içerisinden sıyrılıyor demeyelim ama çalışmakta olduğu firmanın yetkilileri tarafından gelinip oradan alınıyor. Kurgu bu şekilde. Üç kazazede ise yetişen ambulanslar tarafından hastaneye götürülüyor. O sırada hani nasıl diyelim, kendi yazdığımız kitabı hatırlayacak <laughs> olursak bu arkadaşı götürüyorlar. Kendi şirketindeki revire kontrole götürecekler. İşte bir şekilde şirketin avukatı gelip bu arkadaşı aradan sıyırıyor. Bilmiyoruz sonra ne olacak. Buradaki hukuki prosedür nasıl yürüyecek. İşte hastaneye giden kazazedeler var.
Tabii tatsız bir olay ve şirket çok büyük bir şirket. Ondan 3. bölümde bahsedeceğiz. Şu anda anlatmıyorum onu. Fakat şirketin içerisindeki bir güvenlik mekanizması devreye giriyor. Birileri konudan haberdar ediliyor. Ve durumu kolaçan edelim diyorlar. Kim, ne, ne oldu, neden sorularına yanıt bulalım derken olaylar gelişmeye başlıyor. 3. bölüm için şöyle bir ipucu vereyim. Bu firma kim? Bu kazayı yapan adam kim? Bunlarla ilgili bazı giriş bilgileri veriyorum 3. bölümde. Olaylar gelişecek, ilginç noktalara gidecek. Uluslararası boyutta ticari casusluğun söz konusu olduğu, Soğuk Savaş dönemindeki istihbarat örgütlerinin üst kademesinde ya da operatif anlamda en iyi ajanlarının emekli olduğu dönemde içlerine girdikleri bir takım olaylar silsilesi gerçekleşecek. Bunları ilginç bir kurguyla yerleştirmeye çalıştım. Konu ilginizi çekerse, çünkü çok ilginç yerlere gidebilir ama tabii ki sadece bir tekno thriller seviyesinde olacak bu. Onu da söyleyeyim. Hani bizim derdimiz bir gizem yaratmak, macera boyutunun, maceranın tadının işte teknik bir takım detaylarla bezenmiş haliyle bir hikaye kurgusu sürdürmeye çalışacağız burada. Bir miktar ilginizi çektiyse dediğim gibi wattpad.com'da bunun metnini de okuyabilirsiniz. Beni bulabilirseniz orada bulursunuz. Aynen benim adımla bulunuyor. Eğer ilginizi çekerse konu devam edeceğim. Değilse dediğim gibi sadece yazmaya devam edeceğim. Eğlenceli bir boyut oluşturma niyetim var. Bunun dışında diğer videolarımızda devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum.